Ömer biliyormuş hastalığını ha?
Evet.
Kıyamam. Kimseye de bir şey söyleyememiş.
Yani bize niye söylemedi ki acaba?
Bence Ömer amcam durumun ciddiyetinin farkında değil. Yani bana bir şey olmaz kafasında.
Allah şifasını versin, evladına bağışlasın.
Amin.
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 İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben de annemin yanından geliyorum. Tabii o da bayağı sarsılmış. Neyse ki Umut iyi haberi verdi.
Amcam iyi olacak. Ben eminim.
İnşallah.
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 Geç otursan da bir şeyler ya.
Yok ya. Ben annemlerde yedim bir şeyler. Gidip Cemre'yi yatırayım. Hepimize tekrardan geçmiş olsun.
İyi gel ben de yardım edeyim sana.
Fatih, sen yemeğini bitir oğlum önce. Bırak o da çocuğuyla baş başa kalsın. O da bir anne.
Anne, sabah akşam okuyoruz. İlla ki düzelecek amcam.
Amin, amin. Ben zaten sabah namazına kadar uyumam, okurum hep.
Ya amcam hastaneden çıktıktan sonra şöyle bizim lokantada ailecek yemek yesek diyorum ha.
Aile mi kaldı Mustafa?
Ne diyorsun yenge yine?
Sen sus. Nilay çok doğru söylüyor. Mustafa şu lokanta işini de bir nihayete erdirsen artık çok iyi olacak.
Nihayete erdirmek derken anne?
O ne demek anne?
Kocamı çalan kadının annesiyle ortak olacak halimiz yok herhalde. O kadar da değil.
O bahsettiğiniz kişi benim anneannem yalnız.
Biliyorum da yapacak bir şey yok. Siz çok modern olabilirsiniz. Gördük zaten ne kadar modern olduğunuzu. Ama bu durumlar bize ters. Benim oğlum o kadının annesiyle ortak olamaz.
Ben kalkayım.
Fatih koş, karını yakala.
Bak yenge, kendime bir söz verdim, bana yeminimi bozdurma.
Fatih tamam.
Nilay sen de bir sus. Herkesin sinirleri bozuk zaten.
Anne ben şimdi ne yapacağım?
Ver parasını gönder gitsin işte.
Ama anne Sönmez anne ne yaptı ki? Yani hiçbirimize bir yanlış olmadı ya.
Nasıl olmadı? O kadını doğurdu. En büyük yanlışı o işte.
Annem doğru söylüyor. Öküz öldü, ortaklık bitti.
Ama Sönmez anne...
Yeter! Sönmez anne, sönmez anne. Senin bir tane annen var, o da benim.
Tamam anne, bir parasını hesaplattırayım, ayarlarım.
Bekletme, hemen hallet.
Abi sen de yoksa ben vereyim. Çok uzamadan bitirelim bu işi. Sönmez Hanım'la da konuşamayacaksan ben konuşurum.
Yok şimdi senin konuşman yakışık almaz. Ben konuşurum yarın.